altı yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu son bulup yeni cumhuriyet kurulduğunda e, imparatorluktan kalanlarla birlikte yepyeni bir ülkenin, yepyeni bir devlet sisteminin ve aynı zamanda yepyeni bir toplumsal sistemin inşa edilmesi gerekiyordu. Bu kapsamda imparatorluğun uzun yıllar başkentliğini yapmış İstanbul yerine Cumhuriyet'in kurucuları Ankara'yı başkent olarak belirlemişlerdi ama Ankara e, o tarihlerde küçücük bir kasabaydı. E, bu yeni başkentin inşası, caddeleri, yolları, kültür sanat merkezleriyle birlikte yaşam şekli ve e, doğal kaynakları kullanım şekliyle de bir yenilik getirmesi gerekiyordu. Atatürk Orman Çiftliği e, bu doğrultuda bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle kuruldu. Ee, ilk yıllarda e, Gazi Numune Çiftliği olarak adlandırılıyordu. Daha sonra Gazi Orman Çiftliği ve Atatürk Orman Çiftliği olarak adlandırılmaya başlandı. E, toplumsal yaşayışı, tarımsal üretimi, e, kır-kent dengesini ve hatta kentin sağlığı ile ilgili koşulları bir arada düzenlemek üzere kurulan Atatürk Orman Çiftliği tarihsel süreç içerisinde çok ciddi değişiklikler geçirdi. yüz iki bin dönümlük arazi e, sınırlarından bugün otuz üç bin dönüme kadar düştü. Yaşanan bu sınır kayıplarına rağmen Atatürk Orman Çiftliği halen otuz üç bin dönümlük devasa büyüklüğüyle Ankara gibi büyük bir başkentin içerisinde geçmişten geleceğe uzanan bir köprü ve toplumsal yaşamın, tarımsal üretimin ve doğal kaynak kullanımının düzgün şekilde gerçekleştirilmesi için önemli bir potansiyel taşıyor.
Bildiğiniz üzere Atatürk Orman Çiftliği aslında bir çökelti arazisi içerisinden geçen Ankara Çayı'nın bütün düzlüğe kavuştuğu bir yerdir. Dolayısıyla sazlık ve bataklık bir alandır. O zaman içerisinde de bu sazlık ve bataklık alan bu sivrisinekler dolayısıyla sıtmanın en çok yayıldığı yerdir. Bu anlamda burası sıhhileştirilerek bu sıtmayla savaş içerisindeki cephelerden birisi olmuştur. Hatta iddialı bir sonucu olmuştur. Sıtma üreten bir yerden sağlıklı nesillerin rahatça eğlenip rekreatif faaliyetler yaptığı, ekonomi faaliyetlerini sürdürdüğü bir alan haline dönüşmüştür. Birçok kişi bilmez ama bu onuncu yıl nutkunda mesela on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan cümlesi o zaman için nüfusun doğal doğal yöntemlerle artışına ilişkin değil, sıtmayla savaş neticesinde yeni cumhuriyetin kazandığı zaferin nişanesi olarak o nutkun içerisine yerleştirilmiş, onuncu yıl marşının içerisine yerleştirilmiş bir cümledir.
Atatürk Ormanı. Bu orman zamanın devlet başkanı Sayın Cemal Gürsel'in yakın ilgi ve direktifleri ile Orman Bakanlığı, Türkiye Ormancılar Cemiyeti ki o zamanki adı cemiyetti, daha sonra dernek oldu ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin ortak çalışmalarıyla kurulmuştur. Deneme çalışmaları başlangıcı bin dokuz yüz elli sekiz Ekim ayıdır. Kuruluş çalışmalarının başlangıcı Kasım bin dokuz yüz altmıştır.
Ağaçlandırılan sahanın büyüklüğüne baktığımızda on beş bin dönüm, yani dekarın bir diğer ifadesi de dönümdür. on beş bin dönüm arazide bu ağaçlandırma çalışması gerçekleştirilmiştir.
Bir başlangıç olarak bu miktar, daha sonra yeni ağaçlandırılan sahalar.
Evet, bugünkü, bugünkü sahada şöyle söyleyelim, iki bin hektar orman e, alanı var. Yaklaşık e, bin küsür hektarda bozuk alan var. Bunun dışında da yerleşim amaçlı ODTÜ Üniversitesi'nin kendi e, fakülte alanları söz konusu. Toplam dört bin sekiz yüz hektar alanda bu faaliyeti Orta Doğu Üniversitesi yürütüyor. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin e, bugüne kadarki yöneticilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle bir alana e, korumak amaçlı sahiplendikleri için çok önemli bir görevi yerine getiriyorlar. Sağ olsunlar. yüz iki bin dönüm araziden e, maalesef otuz üç bin dönüm arazinin kaldığını biliyoruz. Ha, bu bile çok önemli bir büyüklüğü ifade ediyor. Bugün hepimizin bildiği Gazi Üniversitesi Hastanesi'nin olduğu yerden zırhlı birliklere kadar olan, onun arkasına kadar devam eden, Etimesgut'a kadar devam eden büyük bir araziyi ifade ediyor. ODTÜ'nün yine Eskişehir yoluna bakan tarafı bu arazinin içerisinde. Yine Susuz Göl'ün bulunduğu, şu anda Göksu Park'ın olduğu yerde aynı şekilde bu alanın içerisinde kalıyor. Dolayısıyla bize bırakılan bu önemli e, arazinin, bu önemli projenin geçmişteki değerleriyle bugün yaşatılması bizim birinci önceliğimiz olmalı. Nedir o gün için yaşatılan önemli değer? Yeni Cumhuriyet'in e, özellikle üretim imkanlarını geliştirebilmek için yetişmiş kadrolara ihtiyacı var. Bu birinci derecede burada gözetilmiş. Bu kadrolar gerçekten Cumhuriyet'in o ilk yıllarındaki çabaları son derece bugün için önemli. Yokluklar içerisinde gerçekleştirilmiş.
Şimdi Ankara çöldü. Çöldü derken şu, NATO teşkilatı vardı. Şeyin, Amerikalıların buraya gönderdikleri subaylar vardı. Onlar maaşlarına ek olarak çöl tazminatı öderlerdi şeye, subaylarına. Çünkü Ankara'nın kışı çok soğuk olurdu. Kar kapatırdı yolları. Geçemezdik. Yazın da kurak olurdu. Yağmur az yağardı. Ve onun için Amerikalılar buraya gönderdikleri subaylarına maaştan başka çöl tazminatı öderlerdi.
Ankara bilindiği üzere kurak ve bir step iklimine sahip bir bölge olması nedeniyle buraya dikilen fidanlar yaz kuraklığını atlatamıyor ve ölüyordu. Ve o yıllarda Eymür'ün doğu kısmında bir miktar bir ağaçlandırma yapılmıştı. Ve o ağaçlandırmada şu gözlem yapılmıştı ki Ankara'da Haziran ayında on beş yirmi milimetrelik gün dönümünde bir ekstra yağış olmaktadır her periyodik olarak. Bu yağış çok önemli yaz kuraklığını atlatmak açısından. İşte Haziran ayındaki bu yağış eğer toprakta tutulabilirse ve toprağın nemli olarak yirmi beş otuz gün, bir aylık sürede nemli kalması dikilen fidanın yaz kuraklığını atlatmasına e, sebep oluyor ve dolayısıyla başarı elde edilebiliyordu. İşte bu fikirden hareketle bu yağışın nasıl tutulabileceğine kafa yorulmuştu. Bunun için de e, tekne terası dediğimiz iki başı e, kapalı e, kesik tekne te- terasları oluşturulması fikri ortaya atıldı. Bu teras tekniği Türkiye'de ilk defa Ankara'da kullanılmış bir teknik olup bu terasların araziye aplikasyonu için yetişmiş personel yok, alet edevat yok. Bunun için de o zaman Ankara'daki amenajman heyetlerinde çalışan yirmi tane genç mühendis bulunarak e, bunlara bu görev verildi. Ancak alet yok. O zamanın zor şartlarında Almanya'dan e, su terazileri ve kaz ayağı dediğimiz alet edevatlar güçlükle getirildi ve o yirmi genç orman mühendisine bu teraslar araziye aplike ettirildi. Ve bunun üzerine bir etüt ağaçlandırma projesi hazırlandı. Daha sonrasında bu çalışmalara başlandı. Ve bu ağaçlandırma çalışmaları esnasında sedir ve karaçam ağırlıklı kullanıldı ve bu sedirle karaçam e, Çankırı ve Eskişehir'den temin edildi. Daha da ötesinde huştur, mahlep, diş budak ve kavak fidanları da ta Erzurum'dan getirilerek kullanılmıştır. Bunun yanında badem ve meşe palamutları kullanılarak buranın ağaçlandırılması beş yıl içerisinde tamamlandı. Ve zamanından önce gerçekleştirildi. Sonrasında da ot diye teslim edildi.
Benim de emeğim var. Burada o vakitler Orman Bakanlığı'nda bir daire başkanıydım. Bu ağaçlandırmalarda yardımlarımız oldu. Eğer bu orman olmasaydı buralar Ankara'nın diğer yerleri gibi gecekondu olurdu. Bu ormanlar olunca Ankara'nın şeyi değişti. İklimi değişti. Şimdi iklim, hem iklim değişti hem oksijen verdi Orta Doğu ormanları.